Saat 15.24 sayın seyirciler. Yozgat 99, Çorum 127, Samsun tam 300 kilometre. Bu yolda Yağlı'nın yeni yolu sayın seyirciler. Çok güzel yol gerçekten. Eskiden Yağlı'nın oradan tırmanırken böyle zikzak mikzak falan yapılıyordu. Şimdi o yok. Büyük Yağlı.
Balkavun burada da yazmışlar.
Evet. Ben burası dedim o durduğun yeri. Burada değilmiş. Köylü pazarı. Bal kavun, sırlı güveç.
Tabii ki köylü pazarından alışveriş yapmak çok iyi.
Delice üzümü. Yanık güveç.
Başka da bir şey yok. Kavun varsa.
Evet. Bir köylü pazarı da burada.